Küresel ısınma nedir? Küresel ısınma, dünyanın ortalama yüzey sıcaklığının zaman içinde artması sürecini ifade eden bir terimdir. Bu artışın temel nedeni insan faaliyetlerinin atmosferde sera gazlarının birikmesine yol açmasıdır. Bu sera gazları güneşten gelen enerjinin bir kısmını yakalayarak atmosferde sıkıştırır ve dünyanın sıcaklığını arttırır. Başlıca sera gazları arasında karbondioksit, metan, azot oksitler ve su buharı bulunur. Küresel ısınma, fosil yakıt kullanımı, sanayileşme, ormansızlaşma ve tarım gibi insan faaliyetleri sonucu sera gazlarının atmosfere salınmasıyla hızlandı. Bu artan sera gazı konsantrasyonları dünyanın ortalama sıcaklığını yükselterek çeşitli iklim değişikliklerine yol açmaktadır. Bunlar arasında deniz seviyelerinin yükselmesi, ekstrem hava olaylarının artması, buzulların erimesi ve ekosistemlerin değişmesi gibi etkiler bulunmaktadır. İklim değişikliğinin ve sera gazlarının küresel ısınma ile bağlantısı nedir? İklim değişikliği, dünyanın ortalama iklim koşullarının uzun vadeli bir süreç içinde değişmesini ifade eder. Bu değişiklikler dünyanın yüzey sıcaklığında, hava koşullarında, deniz seviyelerinde, yağış desenlerinde ve diğer iklim özelliklerinde meydana gelir. İklim değişikliği doğal faktörlerin yanı sıra insan faaliyetlerinin etkisiyle de oluşabilir. Son yıllarda özellikle sanayi devrimi sonrası fosil yakıt kullanımı, ormansızlaşma, endüstriyel süreçler ve tarım gibi insan faaliyetleri iklim değişikliğine önemli katkılarda bulunmuştur. Sera gazları ise dünyanın atmosferinde bulunan ve güneşten gelen enerjinin bir kısmını yakalayarak atmosferde tutan gazlardır. Bu gazlar doğal olarak atmosferde bulunurlar ve dünyanın sıcaklığını dengelemeye yardımcı olurlar. Ancak insan etkisiyle sera gazlarının konsantrasyonları arttıkça atmosferde daha fazla enerji tutulur ve dünyanın sıcaklığı yükselir. Peki sera gazları nedir? Başlıca sera gazları şu şekildedir. Karbondioksit, fosil yakıtların yanması, endüstriyel işlemler ve orman kesimi gibi insan faaliyetleri karbondioksit emisyonlarına neden olur. Karbondioksit en bilinen sera gazıdır. Metan. Metan çöp depolama alanları, sığır yetiştiriciliği ve doğal gaz üretimi gibi süreçler sırasında ortaya çıkar. Metan karbondioksitten daha etkili bir sera gazıdır. Ancak atmosferde daha düşük konsantrasyonlarda bulunur. Azot oksitler. Azot oksitler fosil yakıtların yanması ve endüstriyel süreçler sırasında oluşur. Bunlar da atmosferde sera etkisi yaratan gazlardır. Su buharı. Su buharı doğal bir sera gazıdır ve diğer sera gazlarının etkilerini güçlendirebilir. Ancak su buharının konsantrasyonu atmosferde doğal olarak kontrol edilir. Sera gazlarının atmosferdeki artan konsantrasyonları küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine neden olur. Bu nedenle sera gazlarının emisyonlarının kontrol edilmesi ve azaltılması iklim değişikliği ile mücadelede önemli bir strateji olarak kabul edilmektedir. Peki iklim değişikliğinin sonuçları nedir?
İklim değişikliğinin birden fazla sonucu vardır. Bunlardan bazıları şu şekildedir. Sıcaklık değişiklikleri. İklim değişikliği dünyanın ortalama yüzey sıcaklığının artmasına yol açar. Bu, sera gazlarının atmosferde birikmesi ve güneşten gelen enerjinin atmosferde sıkışmasının bir sonucudur. Yükselen sıcaklıklar dünyanın genel iklim sistemini etkiler ve birçok bölge için daha sıcak yazlar ve daha ılıman kışlar gibi mevsimsel değişikliklere yol açar. Yüksek sıcaklıklar, kuraklık, su kaynaklarının azalması, bitki örtüsünün değişmesi ekosistemlerdeki dengesizliklere neden olabilir. Bu da tarım, su kaynakları ve biyoçeşitlilik gibi alanlarda olumsuz etkilere yol açabilir. Sıcaklık artışları ayrıca buzulların erimesine ve deniz seviyelerinin yükselmesine neden olur. Bu da kıyı bölgelerini tehdit eder. Hava koşulları ve hava olayları. İklim değişikliği hava olaylarının sıklığı, şiddeti ve öngörülebilirliği üzerinde etkilere sahiptir. Artan sıcaklık daha fazla aşırı hava olayına yol açar. Bunlar arasında şiddetli fırtınalar, kuraklık, seller, orman yangınları ve aşırı sıcak dönemler bulunur. Hava olaylarının artan şiddeti ve frekansı altyapı hasarına, kaynakların zorlanmasına, ekonomik kayıplara ve insan yaşamına zarar verme potansiyeline sahiptir. Hava koşulları üzerindeki değişiklikler tarım, su kaynakları yönetimi, enerji üretimi ve inşaat gibi sektörler için planlama ve uyarlanma gerekliliğini ortaya koyar. Küresel ısınma, çevresel değişiklikler ve iklim koşullarındaki değişikliklerle birlikte çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir ve bazı salgın hastalıkların yayılmasına etkileyebilir. Bunlardan bazıları şu şekildedir. Sivrisineklerden bulaşan hastalıklar, yükselen sıcaklıklar ve artan nem, sivrisinek popülasyonlarının artmasına ve sivrisineklerin daha geniş bölgelere yayılmasına neden olabilir. Bu da sivrisineklerin taşıdığı hastalıkların yayılma riskini arttırır. Özellikle sıtma, dengue ateşi ve Zika virüsü gibi sivrisineklerle bulaşan hastalıklar sıcak ve nemli bölgelerde daha fazla tehdit oluşturabilir. Sıcak dalgaları ve ısı ile ilgili hastalıklar. Küresel ısınma sıcak dalgalarının sıklığını ve şiddetini artırabilir. Aşırı sıcak hava, sıcak çarpmaları ve diğer ısı ile ilgili sağlık sorunlarını tetikleyebilir. Gıda güvensizliği. Sıcaklık değişiklikleri ve kuraklık tarım verimliliğini etkileyebilir ve gıda üretimini azaltabilir. Bu, gıda güvensizliği ve beslenme eksiklikleri gibi sorunlara yol açabilir. Bu da bağışıklık sistemini zayıflatarak hastalıklara karşı savunmasızlığı artırabilir. Su kaynakları ve su ile ilgili hastalıklar. İklim değişikliği su kaynaklarını etkileyebilir ve su kıtlığına neden olabilir. Temiz su eksikliği su ile bulaşan hastalıkların yayılma riskini artırabilir. Hava kirliliği ve solunum yolu hastalıkları. Isınan hava, hava kirliliği seviyelerini artırabilir. Hava kirliliği solunum yolu hastalıklarının yayılma riskini artırabilir. Videomuzun başından beri küresel ısınma ile birlikte oluşabilecek sorunları sizlere paylaştım. Peki küresel ısınmayı önlemek için ne gibi şeyler yapmalıyız? Küresel ısınmayı önlemek için sera gazı azaltımı oldukça önemlidir. Temiz enerji kullanımı, fosil yakıtlara dayalı enerji üretimini azaltarak ve yenilenebilir enerji kaynaklarına güneş, rüzgar, hidroelektrik, jeotermal yatırım yaparak sera gazı emisyonlarını azaltma, enerji verimliliği, sanayi, ulaşım ve binalarda enerji verimliliğini artırarak enerji tüketimini azaltma, orman koruma ve ağaçlandırma, ormanları koruma, ormansızlaşmayı önleme ve yeni ağaçlandırma projeleri ile karbon depolama kapasitesini artırma.
Sürdürülebilir ulaşım, toplu taşıma sistemlerinin geliştirilmesi, elektrikli araçların teşvik edilmesi ve yaygınlaştırılması, bisiklet yolları ve yürüyüş yollarının oluşturulması, tarım ve gıda üretimi, sürdürülebilir tarım uygulamalarının teşvik edilmesi, gıda israfının azaltılması, iklim dostu tarım yöntemlerinin kullanılması, yeşil altyapı, şehirlerde yeşil alanların artırılması, su geçirmez yollar, yeşil çatılar ve enerji verimli binaların inşa edilmesi, politika ve uluslararası anlaşmalar, Paris Anlaşması gibi uluslararası iklim anlaşmalarına katılım ve taahhütlerin yerine getirilmesi, iklim değişikliği politikalarının ve düzenlemelerin oluşturulması ve uygulanması, sanayi ve iş dünyası katılımı, sanayi ve iş dünyasının sera gazı emisyonlarını azaltmak için çaba göstermesi ve sürdürülebilir uygulamaları benimsemesi gibi faktörlerin yerine getirilmesi önemli ölçüde bir yere sahiptir. İklim değişikliği ile mücadele, ulusal ve uluslararası düzeyde işbirliği gerektiren bir süreçtir. Bu stratejilerin uygulanması, iklim değişikliğinin etkilerini en aza indirmek ve gezegenimizi gelecek nesillere daha sürdürülebilir bir şekilde bırakmak için önemlidir. İklim değişikliği ile ilgili uluslararası bazı önemli çalışmalar uygulanmaktadır. Bunlarla beraber bir takım anlaşmalar yapılmaktadır. Bu anlaşmaların en bilinenlerinden biri Paris Anlaşması'dır. Paris Anlaşması 2015 yılında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi kapsamında kabul edilen bir uluslararası iklim değişikliği anlaşmasıdır. Bu anlaşma küresel iklim değişikliği ile mücadelede tarihi bir dönüm noktası olarak kabul edilmektedir. Peki Paris Anlaşması'nın amacı nedir? Paris Anlaşması'nın temel amacı küresel sıcaklık artışını 2 santigrat derece veya daha düşük tutma hedefini belirlemek ve bunun için uluslararası bir çerçeve oluşturmaktır. Anlaşma, mümkünse sıcaklık artışını 1,5 santigrat derece ile sınırlamayı hedeflemektedir. Bu, olumsuz iklim değişikliği etkilerini en aza indirmeyi ve ekosistemler ile toplumlar üzerindeki zararı en aza indirmeyi amaçlar. Küresel ısınmayı önlemek için bireyin kendi sorumlulukları nelerdir? Küresel ısınmanın kontrolü için bireysel sorumluluklar oldukça önemlidir. Her bireyin ve hanenin sürdürülebilirlik ve çevre koruma konusunda katkıda bulunabileceği bir dizi önlem vardır. Bunlardan bazıları şu şekildedir. Enerji tasarrufu. Evde enerji verimliliğini arttırmak için izolasyon, enerji tasarruflu lambalar ve cihazlar gibi önlemler almak, aydınlatma, ısıtma ve soğutma sistemlerini bilinçli bir şekilde kullanmak ve gereksiz enerji tüketimini azaltmak. Yenilenebilir enerji kullanımı. Güneş enerjisi veya rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak evin enerji ihtiyacını karşılamak veya azaltmak. Sürdürülebilir ulaşım. Toplu taşıma, bisiklet veya yürüyüş gibi daha çevre dostu ulaşım yöntemlerini tercih etmek, elektrikli araçlar veya hibrit araçlar gibi daha az sera gazı emisyonu üreten taşıt seçeneklerini düşünmek. Su tasarrufu. Düşük akışlı musluklar ve duş başlıkları gibi su tasarruflu cihazlar kullanmak, bahçe sulama ve su kullanımını bilinçli bir şekilde yönetmek. Sürdürülebilir tarım ve gıda tüketimi. Daha fazla organik ve yerel gıda Ürünlerini tüketmek, gıda israfını en aza indirmek ve bilinçli alışveriş yapmak, orman koruma, kağıt ve ağaç ürünleri tüketimini azaltmak, orman koruma ve ağaçlandırma projelerine katkıda bulunmak. Bu ve benzeri önlemleri hayata geçirerek sera gazı emisyonlarını azaltabilir ve iklim değişikliği ile mücadeleye katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca sürdürülebilir yaşam tarzlarını benimseyerek gelecek nesillere daha sürdürülebilir bir dünya bırakabilirsiniz. Şunu unutmayın ki bu denli olası bir felaketi önlemek herkesin sorumluluğundadır. Bizler için herhangi bir B gezegeni mevcut zamanda olası değildir. Hubert Reeves'ın da dediği gibi doğa ile savaş halindeyiz. Eğer kazanırsak kaybedeceğiz.